Selamlar, Faltcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sınır koymak üzerine konuşuyoruz. Sınır koymak deyince çoğumuzun içi daralıyor. Çünkü bu kelime sanki birini kırmakla, ayıp etmekle, mesafe koymakla, hatta bazen kötü insan olmakla bile eşdeğer tutuluyor. Sınır koyan insan gözümüzde biraz serttir, biraz soğuktur, biraz da bencildir. Oysa işin aslı çoğu zaman bunun tam tersi aslında. Sınır koyamayan insanlar içten içe en çok yorulanlardır, en çok susanlar, en çok idare edenler, en çok tamam sorun değil diyenlerdir. Ve genelde bir gün patlayanlar da onlardır. Belki sen de bunu yaşadın. Bir noktaya kadar her şeye olur dedin, tamam dedin, her şeye evet dedin. Herkesi anladın, anlamaya çalıştın, herkesin yükünü taşıdın. O da zor bir dönemden geçiyor. Şimdi bunu söylemenin sırası değil, kırılmasın, ayıp olmasın, aramız bozulmasın dedin. Ama bir gün küçük bir şey oldu ve sen olmadık bir yerden dağıldın. O an kendine bile şaşırmışsındır aslında. Ben bu kadar sinirli biri değildim ki dedin. Evet değildin ama sınır koymadığın her an içinden içinden biriktirdin. Sınır koymak kabalık değildir ama biz öyle öğrendik. Kültür olarak da biraz böyleyiz. Büyüklerimize hayır diyemeyiz, aileye karşı çıkmayız, arkadaşlıkta fedakarlıklar her zaman kutsaldır. Hele iyi insan olmak istiyorsan biraz kendinden vazgeçeceksin, biraz susacaksın. Söylenilen lafları biraz yutacaksın. Ama kimse şunu söylemiyor. Sürekli kendinden vazgeçersen bir süre sonra ortada vazgeçecek bir Sürekli kendinden vazgeçersen belli bir süre sonra artık vazgeçecek bir sen de kalmıyor ortada. Sınır koymak benim de bir alanım var demektir aslında. Ben de yoruluyorum, ben de kırılıyorum. Benim de istemediğim şeyler var demektir. Bu karşındakini küçültmek değildir. Bu karşıdakini küçültmek değildir. Kendini büyütmek de değildir. Sadece kendini ciddiye almaktır. Sınır koymayı yanlış anladık o yüzden. Ya çok sert sandık ya da tamamen yanlış yerden öğrendik. Sınır koymak kapıyı suratına çarpmak değildir bir insanın. Bağırmak, böyle rest çekmek, tehdit etmek değildir yani. Beni böyle kabul etmezsen hayatımdan çık demek de değildir. Bunlar sınır değil çünkü savunmadır çoğu zaman. Birikmiş öfkenin kontrolsüz dışa vurumudur diyebiliriz aslında. Gerçek sınır sakin bir cümledir, net bir duruştur. Ama en zor olan da budur ya zaten. Çünkü sakin kalmak için önce ne hissettiğini bilmen gerekir. Ve çoğumuz ne hissettiğimizi bile bilmiyoruz. Sadece rahatsızız, içimiz daralıyor ama nedenini tarif edemiyoruz. Sınır koyamayan insanlar genelde çok anlayışlıdır çünkü. Empatisi yüksektir. Karşısındaki kişinin niyetini düşünür, geçmişini düşünür, travmasını düşünür ama kendini düşünmeyi erteler. Sonra bakarım der kendine. O sonra hiçbir zaman da gelmez aslında. Bir de şu var, sınır koymak karşındakini kontrol etmeye çalışmak değildir. Bunu yapma, şunu yapma demek değildir. Sınır karşı tarafa değil, sana ait bir şeydir. Ben buna tahammül edemiyorum, ben bu şekilde devam edemem, bunun içinde kalırsam iyi hissetmiyorum demektir. Yani cümle senle değil, benle başlaması gerekir.
İşte tam burada bir korku başlıyor. Ben dediğinde bencil olacağını sanıyorsun. Oysa bencillik başkasını hiç umursamamak değildir. Sınır koymak hem kendini hem karşındakini umursamaktır aksine. Çünkü sınır olmayan ilişkiler sağlıklı değildir. Sınır olmayan yerde belirsizlik olur. Belirsizlik olan yerde de doğal olarak güvensizlik. Bazı insanlar sen sınır koyunca değişirler. Mesafe alırlar, soğurlar, hatta seni suçlarlar. Çok değiştin, eskiden böyle değildin, ne oldu sana falan diye. Bu cümleler tanıdık geliyorsa şunu bil, büyük ihtimalle sen değil, onların senden faydalanabildiği alan daralmıştır. Ve bu herkese iyi gelmez. Aslında kimseye iyi gelmez. Sınır koyduğunda herkes kalmaz çünkü. Ama kalanlar daha gerçek olur, daha dürüst olur, daha temiz bir ilişki kurarsın. Çünkü artık rol yapmazsın. Artık idare eden kişi olmazsın yani. Ailede sınır koymak en zor olanıdır. Arkadaşlarına, çevrene sınır koymakta başarılı olabilirsin ama iş aileye gelince biraz sıkıntılı bir durum oluyor. Çünkü orada suçluluk duygusu hemen devreye girer. Onlar benim ailem, işte benim için çok şey yaptılar, eee, bunu mu hak ediyorlar diye düşünürsün. Bazen de böyle söylemler duyarsın, o yüzden böyle düşünürsün. Ama aile olmak sınırsız olmak değildir. Aile olmak zarar vermeden var olabilmektir. Eğer bir ilişkide sürekli küçülüyorsan, susuyorsan, eziliyorsan o ilişki kimden gelirse gelsin seni yaralar. Bir de işin diğer kısmı var tabii ki de iş hayatımız. İş hayatında sınır koyamayan insanlar en çok tükenenlerdir. Mesai saatleri belirsizleşir, görev tanımı genişler, herkes sana yüklenir. Sen de hayır diyemediğin için üstüne alınırsın. Sonra bir bakmışsın herkes rahat, sen bitik bir haldesin ve kimse bunun farkında bile değildir aslında. Çünkü sen en baştan her şeye tamam demişsindir. Romantik ilişkilerde sınır koymaya bakarsak sevginin düşmanı gibi anlatılır. Oysa tam tersidir. Sınır olmayan ilişkide sevgi her zaman boğulur. Sürekli fedakarlık, sürekli susma, sürekli alttan alma. Bunlar bir süre sonra sevgiyi değil öfkeyi büyütür aslında. Ve çoğu ilişki sevgimiz bitti diye değil, çok yorulduk diye biter. Birbirimize zarar veriyorduk artık der insanlar. Sınır koymak öğrenilen bir şeydir arkadaşlar. Çoğumuz çocukken bunu öğrenmedik. Hayır dediğimizde cezalandırıldık. Duygumuzu söylediğimizde küçümsendik. O yüzden büyüyünce susmayı güvenli bulduk aslında. Ama şunu fark et artık ve kabul et. Sen çocuk değilsin ve susmak her zaman seni korumuyor. Sınır koymak cesaret ister bir kere. Çünkü sonuçlarını bilemezsin. Karşındaki nasıl tepki verecek, seni anlayacak mı, uzaklaşacak mı? Bunların hepsi belirsizdir. Ama kesin olan bir şey var. Sınır koymazsan kendinden uzaklaşacaksın. Emin olabilirsin buna. Ve belki de en önemlisi şu aslında. Sınır koymak bir kere yapılan bir şey değildir. Sürekli bir şeydir. Bazen hatırlatman gerekir kendine. Bazen yeniden çizmen gerekir. Çünkü insanlar sınırları test ederler. Bilerek ya da bilmeyerek. Bu seni kötü bir insan yapmaz. Bu sadece seni net bir insan yapar. Sınır koymak ben buradayım demektir. Kendini yok saymadan, başkasını da ezmeden tabii. Ne fazla sert ne fazla yumuşak, tam kararında yapmak aslında her zaman doğru olandır. Şunu kabul etmemiz gerekiyor. Sınır koyduğumuzda herkes bizi sevmeyecek.
Ama biz kendimizde daha barışık bir hale geleceğiz ve daha az içimizden konuşacağız belki de. Daha az biriktireceğiz. Daha az patlayacağız. Bu podcast'i dinleyen biriysen şu an ben hiç sınır koyamıyorum diyorsan kendine yüklenme o yüzden. Bu bir eksiklik değil, bu bir öğrenme süreci. Küçük cümlelerle başla, küçük duruşlarla başla. Herkese değil, önce kendine dürüst ol. Çünkü sınır koymak zaten bir duvar örmek demek değil. Kapının yerini göstermektir. Nereden girilir, nerede durulur? Bunu söylemektir aslında insanlara. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Sınır koymak kimseyi kaybetmemek için kendini kaybetmekten çok daha sağlıklıdır, emin olabilirsiniz. Çünkü kendini kaybettiğinde zaten her şey dağılmaya başlar. Sınır koymak bir kabalık değil. Sınır koymak bir bencillik değil. Sınır koymak kendinle temas halinde kalabilmektir. Ve bu insanla doğrudan ilişkilidir. Aynı Faltmış gibi. Bir sonraki podcast bölümünde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.